Vuvuzela Sports'tan, Başka Futbol'dan herkese selamlar. Ee, malum içinde bulunduğumuz durum gereği programı uzaktan yapıyoruz. Bir süre böyle devam edeceğiz. Düzelmesini ümit ve umut ederek. Hilmi Sever'le birlikteyiz. Abi ne haber?
İyidir Serkan'cığım, senden?
Valla benden de iyilik. İyi olmaya çalışıyoruz malum. Uzak kaldık bu sefer. Ayrıyız ama gönüllerimiz bir. Yine bir güzel bir program hazırladık.
Güzel. Hı hı.
O zaman ufaktan giriş yapalım. Malum sıcak gündemle giriş yapalım. Milli takımın iki bin yirmi iki Dünya Kupası elemelerinde grubu belli oldu. Hollanda, Norveç, Karadağ, Letonya ve Cebeli Tarık. Ne diyorsun grupla ilgili?
Ya bence herkes çok kolay bir grup gözüyle baktı biraz ama hani ilk torbadan Hollanda gelince falan ama bence zor, bayağı yani hatta baktığımız zaman en zor gruplardan bir tanesi gibi gözüküyor. Çünkü Norveç orada bütün dengeleri bozmuş durumda. Her ne kadar Sırbistan'a elense de Avrupa Şampiyonası'nda Norveç'i göremeyeceğiz belki ama e, Norveç'teki işte, e, Sörloth'un zaten durumunu biliyoruz. Haaland var. Yani alt yeni bir jenerasyon geliyor. Teknik direktör değişimine gittiler biliyorsun. Lagerbäck'ı gönderdiler. Solbakken e, geldi teknik direktöre ve Solbakken yakından tanıdığımız bir isim. E, Kopenhag'ın başındaydım. Başakşehir maçlarında sürekli hatta Danimarka'da da ona soru sorma şansımız olmuştu. Gerçekten takımını e, hırslı oynatan, takımını iyi tanıyan bir kere. Her şeyi çok iyi analiz eden bir hoca. Ki Başakşehir'de çok iyi analiz etmişti ikinci maç öncesinde özellikle. Biliyorsun çeyrek final e, hayallerini Başakşehir'in yıkan isimdi e, Solbakken'de. Gerçekten işte Hollanda'da zaten başlı başına bir ekol takım. Her ne kadar son iki büyük turnuvayı kaçırsalar da bu sefer e, kendilerini göstermek isteyeceklerdir ki Frank de Boer'la onlar da yeni bir yapılanmadılar zaten. Yani bence çok güçlü takımlarla oynayacağız. Karadağ bile e, etkili bir ekol. Sonuçta bir e, Balkan ekolü, e, kendi ekolü olan bir ülke e, karşılaşacağız. Yani kolay bir maç yok. Bir tek tabii ki Cebeli Tarık maçları kolay gözüküyor. Geçmişte Letonya bile canımızı acıtan takımlardan biriydi. O yüzden bence çok iyi konsantre olmak lazım. Uluslar Ligi'ndeki gibi milli takım görürsek zaten hiçbir şekilde şansımız olmayacaktır ama tabii ki bu maçları daha konsantre bir şekilde çıkacağımızı düşünüyorum. O yüzden başlangıç Mart maçları, Mart'ta oynayacağımız üç maç özellikle bence e, grubun kaderini ve bizim de kaderimizi belirleyecek gibi gözüküyor.
Yani şimdi biz e, bununla ilgili konuşurken hep şeyi söylüyoruz. E, işte bu takımlar bizim seviyemizde mi, bu takımlar bizim seviyemizde değil gibi ifadeler kullanıyoruz ama biz bizim seviyemiz derken neyi kastediyoruz? Aslında bu önemli. Fransa'yı yenerek Avrupa Şampiyonası'na giden mi bizim seviyemiz? Uluslar Ligi'nde küme düşen mi bizim seviyemiz? Bu ikisinin bir e, dengesini kurmamız lazım. O aradaki uçurumu biraz daha daraltmamız, orta noktada buluşmamız lazım. E, Böyle bakınca Hollanda aslında grupta favori olarak görünen takım ama bana göre Hollanda iyi analiz edilirse, şu anki Hollanda'dan bahsediyorum tabii ki, iyi analiz edilirse e, karşısında galip gelinebilecek bir takım bence. Çünkü Frank de Boer'la beraber kötü bir futbol oynuyorlar bence. İyi değiller. Beraberlikle sahadan kurtulabilen bir takım ve onun da çoğunu bireysel performanslarla yapıyorlar aslında. Bir takım oyunu ortada yok. Ee, onun dışında dediğin gibi birkaç yıl öncesinden başlayan bir yeniden yapılanma süreçleri var. Ama tabii ki bireysel yetenek öne çıktığı için çok gelişiyorlar ve e, bize rakip oldukları zaman e, daha zor bir takımla karşılaşma ihtimalimiz yüksek. Diğer tarafta Norveç dediğin gibi Solbakken geldi. Yeni bir hoca olarak yeni bir sürece sokacak Norveç takımını. E, çok önemli oyuncuları var. Sadece Haaland, Sörloth, Sörloth ya da Odegaard'dan değil, e, Berge'den bahsetmemiz lazım. Hauge'den bahsetmemiz lazım. E, işte e, savunmada Ayer'den bahsetmemiz lazım. E, El Yunusi kuzenlerden bahsetmemiz lazım. Onun dışında Avrupa futbolunun kulüp bazında yükselen takımı e, A Z Alkmaar'da oynayan az süre bulsa da Evgen, e, işte e, Netgö ya da Svensson gibi de önemli olabilecek potansiyelde oyuncuları var. E, bunun dışında Norveç evet dediğin gibi Avrupa Şampiyonası'na gidemedi ama e, fizik gücünü oldukça e, üst düzeye taşımış bir takım. Onların da en büyük sorunu ofans ve defans arasındaki kalite farkı. Hücum bölgesinde üstün kaliteli bir takım ama savunma bölgesinde hala arayış içerisinde olan bir takım. E, Hakeza Karadağ'da yine çok önemli Jovetic ve Savic gibi e, iki önemli yıldız oyuncusu var. Bunun dışında e, Haksabanovic gibi yıldız olabilecek potansiyelli bir oyuncusu var. E, onların teknik direktörü de e, Hacı Bekzic iki bin beş iki bin altı arasında e, Gaziantep, Diyarbakır ve Denizli'de teknik adamlık yaptı. Teknik e, federasyon başkanları da Savicevic, Milan'ın efsane futbolcularından Yugoslav. Zaten dediğim gibi Yugoslavya'da aldıktan sonra oluşmuş bir takım. Hala seviyesini arayan bir takım. Letonya'dan bahsetmemiz gerekirse Letonya seviyesi hani o bizim elendiğimiz Letonya'nın çok altına düştü. Şu anda gerçekten yani neredeyse dördüncü torba takımı haline geldi. Malta'yı, Faroe Adaları'nı yenemeyen bir takım pozisyonuna geldiler. Ee, yani ama şurada şuna dikkat etmemiz lazım bizim. Az önce dedim ya, iyi analiz edersek Hollanda'yı yenebiliriz. Yenilmez bir takım değil ama biz Fransa'yı yendikten sonra İzlanda'ya yenildik. Andorra'yı da doksanıncı dakikada yenebildik. Bir duran toptan Ozan'ın kafa vuruşuyla yenebildik. <clears throat> Eğer ki Hollanda'yı yenip Fikstür de belli olacak tabii. Fikstür eğer Hollanda, Letonya, Norveç ya da Hollanda, Karabağ, Letonya gibi bir şey olursa e, bunun handikapını yaşarız biz. Fra- Hollanda'yı yenip Letonya'yı yenemezsen Hollanda'yı yenmenin de bir anlamı kalmaz. O yüzden e, Letonya gibi takımlar kendi başına onları yenmek dışında öncesi ve sonrası için de e, önemli. E, bunun yanında dediğim gibi Hollanda aslında buradaki manşet bu olabilir. İyi analiz edilebilirse yenebileceğimiz bir takım ama asıl sıkıntı Hollanda'yı yendikten sonra Norveç, Karabağ ve Letonya'ya e, hiçbir şekilde puan kaybetmemek. Az kalsın Avrupa Şampiyonası'nda e, bunun sıkıntısını yaşayacaktık ki İzlanda'yı yenemedik. E, bir maçımız da orada berabereydi. Şimdi hatırlamıyorum. Bu açıdan e, grubu böyle yorumluyorum.
Bizim zaten biraz da sorunumuz genel olarak bu zaten. Hani, e, küçük, yani küçük demeyelim de artık nispeten küçük maçlara çok iyi konsantre olamıyoruz. Yani Andorra maçlarında gözüktü, Andorra maçında gözüktüğü gibi. Yani gidip Almanya'da belki çok iyi bir maç oynuyorsun, sonra gidiyorsun işte Macaristan'a içeride dışarıda yeniliyorsun. Yani şimdi sen Macaristan'ı mesela içeride dışarıda yenilmek zaten grubun biraz kaderini zaten orada belli eden olaylardan bir tanesiydi ama e, baktığımız zaman burada yani şimdi Karadağ'a bakıyoruz. E, Avrupa Şampiyonası eleme grubunda sekiz maç oynamış. beşini kaybetmiş, üç beraberliği var. üç gol atmış. Yani şimdi sen eğer bu takıma da içeride dışarıda yenip işte Cebeli Tarık, Letonya bunları yenemiyorsan zaten Norveç e, bu maçlar daha istikrarlı oynayan bir takım. Her ne kadar yeni yapılanma sürecini atlatıyor olsa da böyle maçları kolay fizik gücüyle ka-, kazanmayı bilen bir takım. O yüzden bizim özellikle böyle maçlar dediğin gibi takılmamamız gerekiyor. Ben Hollanda maçından çok zaten biraz, e, Karadağ işte bu maçlarda yapa-, yapabileceğimiz puan kayıplarından korkuyorum açıkçası, endişe ediyorum açıkçası.
Yani biz Norveç'e ve Hollanda'ya biraz fazla konsantrasyon yönel, yöneliyor bizde ama Karadağ ve Letonya maçları özellikle Norveç ve Hollanda maçlarından sonra gelirse e, çok kritik bir hal alacak. Cebeli Tarık'ı hiç konuşmuyoruz. Yani Cebeli Tarık'a karşı bir sürpriz yaşama ihtimalimiz bile çok yani artık yani başka bir seviyeye geçirir bizi. Yani Cebeli Tarık'a puan vermek demek
D ligine gidelim zaten. Zaten C'deyiz. D'ye gidelim yani.
ya biz eğer Cebeli Tarık'a puan vereceksek yani hiç böyle şeyi konuşmayalım. Yani. Böyle programlar yapmayalım biz. Futbol nedir diye başlayalım. Nasıl oynanır falan diye başlamamız gerekir. Ne yani o saygısızlık olmasın ama e, Cebeli Tarık bu grubun en zayıf net bir şekilde halkası yani. Yapacak bir şey yok.
Tabii turistik seyahat olması lazım. Başka bir şey değil ya.
Orada bir altı puan olmalı. Yani hani belki Cebeli Tarık maçında çok sürpriz bir on birle bile çıkabiliriz yani. Öyle olması lazım bu maçların bizim için eğer. Şimdi ikinci torbadan katıldık yani bu kuraya. Bu bir şey gösteriyor. Demek ki bir şey yapmışız biz. İkinci torbaya gelmişiz. Onun hakkını vermemiz lazım.
Hı hı.
O zaman milli takımı bu şekilde toparlayabiliriz.
Ya Avrupa Şampiyonası öncesinde zaten üç maç Avrupa Şampiyonası öncesinde de açıkçası son durumumuzu görmemizi sağlayacak. Hem Dünya Kupası elemeleri tabii ki çok önemli maçlar, resmi maçlar ama bir de açıkçası hani iddialı olduğumuzu düşündüğümüz büyük bir e, hevesle, atmosferle, güzel bir atmosferle katıldığımız bir şampiyondan bahsediyoruz. O da açık o maçlarda onun öncesinde son provalar olacak ve kendimizi göstermemiz açısından da çok önemli. O yüzden ben Mart dememin sebebi altını çizmem bu zaten aslında.
Hı hı. O zaman biraz bizim ligimizden bahsedelim. Ee, Güzel maçlar oynandı. Tartışmalı pozisyonlar var. Futbol içi, futbol dışı olaylar var. Ama biz biraz futbol içinde kalmaya çalışacağız. Neleri öne çıkarıyorsun bu hafta ligde oynanan maçlarda?
Üç büyükler devam ediyor. Geçen hafta bunu konuşmuştuk. Ee, gerçekten farklı, uzun süredir görmediğimiz tablo. Üçü de kazanıyor ve Alanya'nın kaybettiği haftada üçü de kazandı. O yüzden hani biraz daha zirve e, eski, e, çok eski <laughs> alıştığımız hallere biraz e, dönmeye başladı. Üç takım da biraz da farkı da açıyorlar aslında baktığın zaman e, alt sırayla.
Hı hı.
Yani dördüncü sıra ve aşağı, beşinci sıra ve aşağısı biraz yavaş yavaş ufak tefek de olsa dört beş puanlık farklar açılmaya başlıyor. Ve bu hafta da çok önemli bir karşılaşma var. E, Alanyaspor Beşiktaş. Yani haftanın maçı olarak ortaya çıkıyor zaten karşılaşma ve zirve yarışında yakından ilgilendiriyor. Alanya ilk mağlubiyetini aldı Gençler Birliği karşısında. Gerçekten e, tam konsantre olamamışlar. Yani aslında oyuncu kadrosuna baktığımız zaman yine e, iyi bir kadroyla sahadaydılar. E, pres de yaptılar, baskıyı da kurdular ama hani o Alanya'nın hani farklı bir oyun yapısı vardı ya. Biraz daha topu al, al ver, aralara geç. Hani senin o güzel terimlerin var. Gorzon, Cutback, onları çok yapan bir takımdı. Ama bu sefer <laughs> onlarda biraz eksiklikleri vardı gerçekten. Onları pek yapamadılar. Biraz daha doldur boşaltı dönünce işler sarpa sardı.
Bunu bunu biraz da bunu biraz da şey e, Gençler Birliği de yaptırmadı. Onun da hakkını verelim. Gençler Birliği de iyi bir e, kapanma, iyi bir kapanan takım ve kontra takımı olarak özellikle ikinci goldü sanırım kontra ataktan çıktıkları. E, gerçekten iyi bir kontra atak organizasyonu. İlk gol biraz bireysel performanstı, yetenekti. E, ki zaten böyle e, dominant takımlara karşı bireysel yeteneği öne çıkan oyuncunuz varsa ona şut da çektireceksiniz, çalıma da izin vereceksiniz, topla da oynatacaksınız. E, ya da geride bekliyorsanız da en önemli silahınız rakibi üzerinize çekip sonra hızlı geçişlerle, hücum geçişleriyle oyunu pozitife çevireceksiniz. Bence Gençler Birliği Alanyaspor gibi bir takıma karşı yapabileceği üç dört tane e, ciddi avantajın iki tanesini yerinde ve zamanında kullandı. O yüzden Gençler Birliği de e, biraz Alanyaspor'u bu duruma soktu. Ama tabii ki Alanya Beşiktaş maçı hem Sergen Yalçın, Çağdaş Atan işte birlikte çalışmalarından dolayı hem ligin ivmesi yükselmiş Beşiktaş'ı ve son hafta puan kaybetse de aslında bunu da e, bir kendini kamçılayacak bir durum olarak gören Alanyaspor açısından saha içiyle ilgili güzel şeyler göreceğiz. Çünkü iki takım da aslında çok fazla top benim olsun, ve onunla bir şey yapayım takımı değil. Birisi daha öyle Alanyaspor. Beşiktaş biraz daha yani bakayım rakip ne yapacak üzerine saha içerisindeki değişkenlikleri uygulayan bir takım. Taktik açıdan verimli bir maç olacak. Bakalım ne tahmin etmesi zor yani, şöyle olur böyle olur demesi zor bir maç.
Beşiktaş, evet, güçlü bir orta saha. Er, er, yani son da haftalarda bunu gördük zaten. Beşiktaş güçlü orta sahasıyla biraz iş yapıyor, işi bitiriyor aslında baktığın zaman. Alanyaspor ise güçlü hücum attı. Yani biraz orta saha hücum, o, o rekabet de güzel olacak aslında baktığımız zaman ki dediğin gibi ben iki takım da e, bol pozisyona giren, e, seyir zevki yüksek maçlar oynanıyor. O yüzden hem izlemesi keyifli olacak. Bu hafta hakikaten heyecanla beklediğimiz karşılaşmanın bir tanesi. Ama Alanyaspor'un üst üste puan kaybı e, biraz moralleri bozabilir. Böyle bazen hani e, çıkışa geçen takım kırılganlık yaşayabilir. O yüzden Alanya için de önemli bir karşılaşma olacak. Beşiktaş tabii buraya üçte üç de geliyor.
Hı hı.
O yüzden Beşiktaş daha moralli bir şekilde bu karşılaşmaya çıkacak ki oyuncuların da artık güveni yerine.
Öyle ama Alanyaspor'un yaşadığı durum çok normal. Çünkü bunu Sivasspor için de ya da benzer durumlar için söylüyorum. Şimdi e, büyük takımlar, hani hep bir klişe vardır ya, büyük takımlar şöyle oynar, böyle oynar. Aslında büyük takımların e, belli bir planı da vardır. Yani her zaman bir, iki, üçe oynadıkları için genelde onun altına düşerlerse sorun yaşarlar, problem, yani dağılırlar. Yukarıda kaldıkları sürece belli bir ritmin içinde kalırlar. Ee, diğer takımlar için de yukarıya geldiklerinde biraz dağılma yaşarlar. Çünkü oyun alışkanlıkları, e, genel uzun vadeli oyun planları, e, mesela bazı takımlar ilk on için oynar ve ilk onun içinde kaldığı sürece sıkıntı yaşamaz ama genelde on, on iki, on bir, dokuz, sekiz oynayan takımlar bir, iki, üç oynadığı zaman uzun vadede planları inişli çıkışlı olur. Alanyaspor bunu yaşayacak. Yani bu zirveyi gördükten sonra bu zirvede kalma, çünkü zirvede rüzgar sert eser derler ya, o sert rüzgarla biraz savrulacak. Burada işte teknik adam faktörü ortaya çıkıyor. İyi teknik adamlar bu savrulmada tamam diyor, yeni bir pozisyon alıyor, bir projeksiyon çıkarıyor. İşte Abdullah Avcı gibi şampiyon olamasa da beş sene boyunca oralarda tutuyor takımı. Ama bazı teknik adamlarda bir geliyor, ondan sonra bir daha göremiyoruz. Ondan sonra on yedi, on sekiz, on beş, on altı hatta küme düşüyor. Ondan sonra görev alıyor. Çağdaş Atan'da da burada bir teknik adamlık e, sınavı olacak onun için. İyi gidiyor. Bu yalpalamalar sonucunda da çıkaracağı yeni projeksiyon hem takımının hem kendi teknik adamlık kariyerinin bir selametini, yolunu gösterecektir. O açıdan da önemli. Beşiktaş'ın da şunu söylemek istiyorum. Beşiktaş'ın Ghezzal ve Rosier ile yakaladığı güzel bir uyum var.
Aslında bunu şunu söylemek lazım. Bir takımda bir pozisyonda oyuncu arasındaki uyum, iki oyuncu arasındaki uyum aslında oyunun genelini ne kadar etkiliyor bunu görüyoruz. Caner ortaladı, ön direkte Gökhan vurdu. Yani bu bir organizasyon uyumu ama skor katkısından dolayı maç kazandırıyor ve takımın gidişatını değiştiriyor. Ghezzal-Rosier uyumu da bu şekilde sağlanınca Beşiktaş'ın kaderini neredeyse belirliyor. Yani mükemmel bir oyun var orada. Rosier gerçekten önemli bir sağ bek. Mensah'ın da oyununu, Atiba'nın da hep diyoruz ya Atiba nasıl bu kadar ileriye çıkıyor? Hep on numara gibi oynuyor falan. Yani arkada bir organizasyon sağlıyor çünkü ona. Hücumda da ikinci bir organizasyon sağlanıyor. Hücumdaki organizasyonla arkadaki organizasyon uyumlu olunca e, ortaya da üçte üç çıkıyor. O yüzden oyuncular arası uyumun, o kimyanın genel takıma etkisini de Rosier Ghezzal üzerinden çok net okuyabiliriz. Bunu da söylemek istedim Beşiktaş'la ilgili.
Özellikle bir bölgenin uyumu dediğim gibi önlü arkalı uyum çok önemli bir takımı. Ateşlediğimiz zaten az önce Abdullah'a örneği vermiştim. Ben de hani Başakşehir'den devam edeyim. Kayseri Visca mesela e, hep sol, sol e, kanadında sorun yaşadı Başakşehir. Evet, bekinde sıkıntı yoktu klişe ama önündeki adamda hep sorun vardı. Orayı tam istediği gibi kullanamıyordu ama Kayseri Visca kanadını herkes biliyordu. Ama o sağ bekteki o uyum sürekli bütün golleri de sağ taraftan getirmesine sebep oluyordu. Bu sene işte Chadli transferiyle bu kırılmaya biraz çalışıldı. E, ama işte dediğim gibi o uyum çok önemli.
Hı hı.
Beşiktaş'ta dediğim gibi sırtlayan şeylerden, faktörlerin başında bu geliyor. Mensah da zaten ortaya çıkaran bir e, güç oldu diyelim.
Hı hı. Yani aynı şeyi Fenerbahçe için de belki biraz daha negatif bir özellik olarak okuyabiliriz. İşte savunmadaki stoperler arasındaki o uyumsuzluk ya da hocanın uyumsuzluk olarak belki okuduğu için sürekli stoperler üzerinde değiştirme. Bir de tabii ki stoperlerin uğradığı handikaplar, sakatlanma, kart vesaire. O uyumu yakalayamadığın zaman birçok faktörden dolayı e, bu takımınıza e, negatif olarak yansıyor. Tabii Fenerbahçe demişken hani çok detaylı konuşmaktansa Altay'ın performansını belki öne çıkarabiliriz. Bireysel olarak çok öne çıktı. Ee, takımınız on kişi kalıyorsa ve o eksilen oyunculardan o eksilen oyuncu stoperse böyle bir zamanda sizin on birinci adamınız olan kalecinizin kaleden ziyade oyuna dahil olması tam olarak Altay'ın Denizlispor maçında yaptığı. Yani stoperdeki boşluğu e, çok iyi doldurdu. Yani oradaki yokluğu kaleci olarak performansıyla doldurdu. Oradan da e, Altay'ı tebrik etmek lazım. Ve yine az önce sen bahsettin ya işte Golden Zone, Assist Zone, Cutback. E, Fenerbahçe'nin Cisse ile attığı gol Uzun top, half space'ten bireysel yetenekle içeriye giren Ferdi, asist zone içerisinde topu çıkardığı yer, golden zone dediğimiz asist bölgesi, altın bölge ve o topu geriye çıkarmasına da kat bekleniyor. Geriden tamamlayan bir oyuncu. Hakeza Galatasaray'ın üçüncü golü Kerem Aktürkoğlu'yla orta sahadan topu savunma arkasına attı. Ömer Bayram'dı sanırım. Ömer Bayram yine asist bölgesinde. Kerim e, altın bölgeye doğru, gol bölgesine doğru koşu yaptı. Ömer yine geriye doğru cutback çıkardı ve orada golü attı. Yani bunları anlatıyoruz. E, bunlar olan şeyler yani.
Bunlar iş yapıyor.
Biz <laughs> yani iki tane gol yani böyle ki e, böyle çok e, pozisyonla gol olmayan pozisyonlar da oluyor.
Bunları anlatıyoruz diyorsun zaten.
O yüzden şeyi anlatmıyoruz yani bunları. Haybeyi anlatmıyoruz. Oluyor işte. Şimdi bunları bilerek maçı izleyince insanlar bana mesaj atıyor. Abi senin dediğin gibi oldu gol. Hani bilinçli izliyorsun futbol okur yazarlığı açısından. İzlediğin şeyin ne olduğunu anlıyorsun.
Hı hı.
Öteki türlü gol oluyor. Golün nasıl olduğu, özellikleri ne, tanımı ne? Daha keyifli izlemiş olursun. Bizim amacımız bu zaten. İstiyorlarsa yapmayız ama yapacağız yani.
Ama hayatın gerçekleri de var diyorsun. Evet, Altay'la ilgili aslında tekrar konu açılırken Altay'ın gerçekten özellikle, e, evet Denizlispor baskıyı kurdu ama kendisine özgüveninden de bahsetmek gerekiyor. Ben röportaj yapma şansım da olmuştu Altay'la biliyorsun. Hani, e, açıklamaları çok yerinde, çok olgun.
Hı hı.
Sanki böyle hani otuz yaşında bir oyuncu gibi açıklama yapıyor. Zaten bence o özgüven, kendini yetiştirmesi. Son dönemde futbolcularımızda gerçekten bunu çoğunda gör-, görmeye başladık. Bu da aslında bizi mutlu ediyor. İşte, e, zaten bu altyapıları dolanım, donanımlı olduğu için de zaten Avrupa'ya giden oyuncu sayımız artmaya başladı. Altay da bunlardan bir tanesi. Bence çok fazla da umarım burada kalmaz.
Hı hı.
Aynı Uğurcan gibi düşündüğüm şeyler Altay için de geçerli. Mert bu konuda geç kalmıştı. Bir pişmanlığı var. Ee, inşallah Altay'la Uğurcan da bunu yaşamayız. Erkenden giderler. Refleksleri çok iyi. Bir kere zaten, e, uzun kolları ve bacaklarının avantajını çok iyi kullanıyor bir kere Altay. Yan yana geldiğimizde zaten bir hafif böyle kendimi kötü hissettim. Yani futbolcu öyle hissetmem kendimi ama Altay hissetmiştim.
Ama şunu söylemek lazım. Şunu söylemek lazım. Eğer Avrupa'da bir kariyer yapmak istiyorsa artık kabul edelim etmeyelim bir iki tane takım sadece kaleci performansı olarak kabul ediyor kalecileri. Birçok takım kalecilik performansı, yani durduran kalecilik performansının dışında oyuna dahil olan, ayaklarıyla oyun kuran, stoper olan birçok takım aslında iki stoperin arasına artık orta saha oyuncusunu getirmek yerine, çünkü orta sahada azalıyor, iki stoperin arasına kaleciyi koyarak orta sahayı kalabalık tutma yönünde ilerliyor oyun. O yüzden o yönünü de geliştirmesi lazım Altay'ın. Artık malum köşemize geçelim. Hilmi Sever'le Anılar köşesinde bu hafta konuğumuz kim?
Bu hafta konuğumuz yine Portekiz'e uzanıyoruz ve sırada bir golcü var. Golcüleri severiz. Bir kaleci bir golcü gidiyoruz zaten. Helder Postiga bu sefer. Ee, isteyip de ülkemizde istemediğimiz golcülerden bir tanesi biliyorsun.
Peki.
Sürekli, e, sürekli manşetlerde yer alan, sürekli transfer döneminin, e, aranan isimlerinden bir tanesiydi. E, iki bin on birde onunla Sporting'deyken, e, Sporting Akademi'de güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Zaten başlığı da şuydu: Galatasaray beni iki kez istedi ama olmadı diye. Hatta, e, o sezon başında, e, Galatasaray'ın, e, önemli bir yöneticisi dedi. Transfer, sürekli transfer başarısıyla söz edilen bir yöneticisi beni istedi. O da Haldun Üstüner zaten. E, çok da İstanbul'u anlattı. Hatta işin bittiğini falan düşündük ama dedi. O dönemde yeni bir çocuğu doğmuş. Yani bir çocuk Galatasaray transferi, e, etkiledi gördün. Helder Postiga'dan gelişini etkiledi. Gerçekten çok iyi bir gol.
Ya hak, haklı bir sebep.
Haklı bir sebep ama keşke hani gelseymiş. Sonuçta iyi bir golcüydü. Ee, Galatasaray'ın onu istemesi, iki kez hem de alıp isteyip de alamaması tabii ilginç olmuş ama, e, sürekli röportajda zaten bayağı bir Galatasaray üzerine gittim ben. Hatta şeyi sordum işte. Neden olmadı? İşte Lincoln o da var o dönemde biliyorsun. Lincoln'la uyumunuz nasıl olurdu? İşte İstanbul hakkında neler biliyorsun falan. En son şey durdu durdu. Be, e, herhalde de beni Galatasaray'a götürmeye geldiniz falan diye. Kulüpten mi geliyorsunuz falan yaptı, espri yapmıştı. Ya dedim yok hayır ama hani seni görmek isterdik orada diye. Böyle bir <laughs> adamın bayağı üstüne gidince bir panikledi. Baştan herhalde kulüp, kulüpte çalışıyoruz falan zannetti ama yani bu arada anlattığı çok güzel de bir hikaye vardı. E, Almeida o dönemde biliyorsun Portekiz milli takımında ikisi forma rekabeti halinde. E, ve ikisi de zaten Porto altyapısı çıkışlı iki oyuncu. E, ben, e, bir sebepten dolayı bir ceza aldım dedi. Almeida'nın Porto'ya çıkışı, e, o benim sayemde gerçekleşti. Ben ceza alınca A takıma benim yerime Almeida çıktı dedi.
Hmm.
Yani orada cezayı almasaydı belki Almeida'nın çıkışı, belki Beşiktaş'a gelişi her şey sekteye uğrayabilirdi. E, Türkiye'ye gelseydik de aramızda çok iyi bir olabilirdi demişti.
Ha şey, şey de güzel. Şey de güzel yani Porto altyapısından çıkıp Sporting altyapısında çalışması. Bu da mesela güzel bir detay. Benzer bir şey şimdi Barcelona altyapısında altı ay hocalık yapan bir antrenör Real Madrid altyapısına geçti. Biz de pek bunları görmüyoruz. Genelde Fenerbahçeliler Fenerbahçe altyapısında, Galatasaraylılar Galatasaray, Beşiktaş Beşiktaş, Trabzon Trabzon. Herkes kendi takımının altyapısında çalışıyor.
Yani öyle. Evet, o dönemde forma giyiyordu ama sonra tekrar çalıştı zaten. Ya bunun örnekleri Avrupa'da çok görüyoruz. Jaap Stam Ajax'ta çalışıyor, Roy Makaay Feyenoord'da çalışıyor. Yani böyle efsane oyuncuların altyapılarda çalışmasını çok fazla görüyoruz ve uzun süre çalışıyorlar. Yani bizim gibi öyle hani zıpladığı
Ama şey, şeyde r- r- rakip takımın altyapısında çalışması enteresan.
O örnekler bizde pek ak- aklıma gelmiyor.
Ha, evet evet. Aynen öyle. Yani ve o dönemde şey Quaresma'dan çok bahsetmişti. Onunla onunla gol atmakta ne var falan gibi bir ifade kullanmıştı. Hani çok bir oyuncu golcü yapar, kral yapar falan demişti ama e, Türkiye'de son dönemi tabii o ilk Quaresma'nın Quaresma olduğu dönemden bahsediyoruz tabii ki.
Hmm.
Çok etkiliydi. Yani Postiga gerçekten Galatasaray'ın kapısından iki kez dönmüş. Bunu kendi ağzından da hani net bir şekilde söylemesi. Genelde futbolcular böyle şeyleri pek açıklamaz biliyorsun sen de. Hani geçmiş geçmişte kalmış diye falan üstüne çekmeye çalıştım ama e, bunu aktifken söylemesi de, aktif oynarken söylemesi de önemliydi.
Hı hı. E, Helder Postiga'yı da belki genç arkadaşlar çok tanıma, tanımamıştır, belki duymamıştır, bilmiyordur ama bu vesileyle hem e, bundan bahsetmiş olduk hem de belki meraklıları, futbol meraklıları şöyle bir Google'a girip Helder Postiga kimdir deyince görecektir. O dönemin çok enteresan oyuncuları var Portekiz'de aslında, böyle Portekiz'in geçiş döneminde e, işte Nuno Gomes en bilineni zaten ama mesela Pauleta vardı. Çok iyi bir golcüydü.
Hı hı.
Paris Saint-Germain'de de oynamıştı. O da mesela yeni nesil arkadaşlar çok belki bilmez, meraklısı bilir. E, Sapinto vardı. E, Ricardo e, Sapinto vardı. Bir, bir de Sapinto'nun kardeşi vardı.
Joao Pinto var. Joao Pinto.
Joao Pinto. Şimdi bizde bir sağ bek var. Ee, Ankara Gücü'nde falan da oynadı. Şu an hangi takımda emin değilim ama bir şey Pinto. O da Joao Pinto'nun oğlu. Türkiye Ligi'nde oynuyor sağ bek.
Doğru.
Joao Pinto'nun oğlu.
Tiago Pinto.
Tiago Pinto muydu ismi?
Tiago olması.
Yani o Ankara Gücü'nde oynamış olan Tiago Pinto, Portekiz'de Joao Pinto'nun oğlu, doğal olarak Sapinto'nun da yeğeni olmuş oluyor. Böyle Portekiz'in o geçiş döneminde enteresan futbolcular var. Helder Postiga da onlardan bir tanesi.
Adamların futbolcu şeyi bitmiyor zaten biliyorsun. Küçücük bir ülke ama e, futboldaki ekolleri, e, yetenekleri bambaşka gerçekten. Çünkü bu da zaten yetiştirici ülke gibi bir şey.
Yani, yani ülkenin büyüklüğüyle küçüklüğüyle çok alakası olmadı. Artık burada zaten konuşuyoruz yani. Orada sistemi kurduktan sonra Belçika daha da küçük bir ülke. Oradan sürekli çıkıyor. Büyüklükle olsaydı Rusya kocaman yüz ölçümüne sahip ya da nüfusla olsaydı Çin ve Hindistan futbolcu fabrikası olur. Mesela orada hani da işte Afrika'dan bir sürü Afrika kıtasından bahsediyorum. Bir sürü ülke, bir sürü futbolcu çıkıyor. Afrika'daki ülkeler çok mu gelişmiş? Çok mu e, büyük? E, sadece futbol futbol anlamında yapı, sistem. Adam kurmuş oraya futbol okulu. Alıyor oradan oyuncuyu. Yani Portekiz'de aynı şekilde İspanya takımları gelmiş Portekiz'e yatırımını yapmış. Oradan on beş yaşında, on yedi yaşında, on dokuz yaşında, yirmi yaşında topluyorlar. E tabii aralarında anlaşma da var. Mesela Fransa Ligi'ndeki yabancı kuralını araştırırken görmüştüm. Şey var.
E, Afrika ülkeleriyle özel bir ekonomik işbirliği anlaşması yapmışlar. Oradan gelen oyuncuları yerli sayıyorlar. E, Portekiz'le İspanya arasında var. Oradan gelen oyunculara da ayrı kontratlar yapılıyor falan. Bunlar oyunun da işte cilveleri. O yüzden Portekiz'den durmaz çıkar. Biz de burada bol bol konuşuruz ama artık programı bitirme zamanı geldi.
Aynen öyle. Artık veda edelim.
O zaman aynen. Ağzına sağlık.
Senin de kardeşim.
Yine güzel bir muhabbet oldu.
Teşekkür ederim.
Milli takımı konuştuk. Beşiktaş, Alanyaspor, Fenerbahçe, Galatasaray maçlar, performanslar, bireysel öne çıkanlar ve Helder Postiga'yı anmış olduk. Bir sonraki bölümde yine büyük ihtimalle böyle uzaktan uzağa olacak ama yavaş yavaş inşallah tekrar stüdyomuzda buluşuruz diyelim. Herkese buradan sağlıklı günler diliyoruz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyelim. Görüşmek üzere.